harika bir gün değil mi? Şimdi okula gidiyorum. Peki okula gitmek için hangi araca binmeliyim? Hmm, bir düşüneyim. Doğru aracı seçmeme yardım eder misiniz? Bir kayık mı yoksa? Hayır. Kayıkla gidemem. Helikopter. <laughs> Bu çok eğlenceli olurdu. Ama hayır. Helikopterle de gidemem. Rich rich değilim ki. Aa, büyük sarı bir okul servisi. Evet, bu doğru. Düt düt. <laughs> Servisin tekerleri döner döner. Beni okula götürür. Yaşasın. Okul servisiyle okula gidiyorum. Selam. Şimdi nehrin diğer tarafına geçmem lazım. Hangi araçla geçebilirim acaba? Otobüsle mi? Hayır, otobüs suda batar. Peki bir bisiklet? Yok yok olmaz. Peki kayık mı? Evet, bu doğru. Bir kayık. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Merhaba. Meyve almak için markete gidiyorum. Markete hangi araçla gidebilirim? Bir traktörle mi? Hayır, bu çok yavaş. Kayıkla mı? Hayır, bu kez nehirden geçmiyoruz. Bisiklet mi? Yeah. Tring tring. Evet, bu harika bir fikir. Bisiklete binelim ve spor yapalım. Hadi markete. Merhaba. Şimdi de çiftçi McDonald'ın çiftliğindeyim. Peki hangi araçla çiftliği gezebilirim? Kayıkla mı? Hayır. Bisikletle mi? Hiç sanmıyorum. Peki traktör mü? Evet bu doğru. Traktör çiftlikte kullanılır. Yaşlı McDonald çiftliği. İya <laughs> Hoşça kalın. Bakalım haritamız bizi nereye götürecek? Yolda gitmek için bir taşıta ihtiyacımız var. Bakalım Kent bu kağıda ne yapacak? Bu da ne? Araba. Hadi binelim. Arabanın benzini bitti. Aa, bakın ne geliyor. Bu bir otobüs. Otobüs bizi dağlara götürüyor. Bay bye. ihtiyacı var. Bakalım Kent bu test kağıtla ne yapacak? Bu nedir acaba? Bu bir ambulans. Yumurta adamı hastaneye götürecek. Gölü nasıl geçeceğiz peki? Kent yine bize kağıttan bir taşıt yapacak. Bu bir tekne. Hadi binelim. Karşı kıyıya ulaştık. Ama dağın tepesine nasıl çıkacağız? Hadi Kent. Bu sefer bize ne yapacaksın? Bu bir uçak. Uçak bizi tepeye götürecek. Bir mağara. Bakalım ne var içeride? Mağarada hazineler var. Yaşasın. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bye bye. love gidiyorum Zoruncu Merhaba Bu benim oyuncak arabam Çok hızlı gidiyorum Bay bay. Yeşil. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Pembe. Kent bu masada ne yapacaksın? Evet. Kaşıtlar kitabı. I çıkmamak için sevimli faykent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli faykent.